Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
I could do this if I wanted to.
Şimdi bakalım hesabımız ne alemde. Bayağıdır oynamamıştım ben de. İlk bugün, yani bir 3-4 aydır oynamamıştım. İlk bugün girdim. O kadar aydan sonra. Bakalım hesabımız ne alemde. Videodan önce bu arada arkadaşlar bir iki saat önce birkaç el attım. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Elim yani o kadar soğuk değil. Bir dakika, şu şeyi şöyle alayım. Şunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi yeni sezon da gelmiş. Bakın önceki sezondaki ödüllerimiz var. Şunları açalım diyorum. Ne diyorsunuz? Şu an açalım bence. Savaş kutusundan başlayalım. Bir şey çıkmasa da olur ya. Hadi bakalım. Şu savaş kutularını ilk başta açmak istiyorum. Ondan sonra büyük kutu, ondan sonra da mega kutu diye gidiyoruz zaten. Sistemimizi biliyorsunuz eski videolardan. Bu büyüklerden bir şeyler çıkabiliyor arada. Hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Büyük kutudan bayağı bir şeyler çıkarttık. Konuşamadım bir anda arkadaşlar ya. Neyse, devam edelim. Hadi kardeş. Mega'dan da bir şey çıksın yani, o kadar kutu açıyorsun. Neyse. Evet. Tıklıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 6 yazsın ya. Hadi. Puh, Allah belanı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arada yeni sezonla birlikte de Royal Pass'ımızı, yani Brawl Pass'ımızı alacağız. Royal Pass nereden çıktı ya? PUBG'den alışkanlık tabi arkadaşlar. Bu aralar bayağı PUBG'ye sardım zaten. 120, 174 tane elmasımız var.
I'm on another level.
169'a da Brawl Pass alabiliyoruz. Şöyle yapacağım. 48 günümüz var da. Bu Brawl Pass'ı biraz fulllemeye çalışayım bakın şuraya kadar. Şu ödülleri de size göstereyim. Bakın kutular mutular veriyor yine. Bir de öyle rozetler olsun, bir şeyler olsun. Bayağı bir rozet veriyor. Janet'ın rozetini. Janet karakteri gelmiş yeni oyuna. Bu kadar arkadaşlar. Bunu ileriki videolarda alacağım ama. Brawl Pass'ı. Artık al diyenler olmuştur yani. Bir yıldır arkadaşlar Brawl Pass alacağız ya, yeter ya. Bıktık. Neyse, birkaç el atalım isterseniz. Edgar'la. Bu arada yeni hesabım gördüğünüz gibi 8586 UC'm var. Şey UC diyorum ya, kupa kupa. Evet, girelim. Hadi bakalım.
Back on the grind.
Nerede adamlar? Aa, buradalar. Kardeşim. Oo, sen bayağı atarlısın ya. Sana çok bulaşmayacağım da. Gel. Atarlıya bak ya arkadaşlar. Şekli önümde adamlar. Evet, 1 vs 1. Oo, onda da 8 tane var. O can yakar yalnız biraz arkadaşlar. O biraz can yakar. Şu ultimizi bir dolduralım. Ona bir uçuyum, ne diyorsunuz? Oo, çok güzel.
This is so lame.
Bu arada bu hesabı da Edgar almıştım ben arkadaşlar. Bu hesaptaki Edgar'ı siz bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Şu an bu hesaptaki Edgar'la oynuyorum.
Wow, hardcore.
Hatta bunu bir daha bir yükseltelim. Onun haricinde bayağı bir karakterim var bakın. Griff var, Bibi var. Şunu da yükseltelim.
You got coned. Uncle Lou is here for you.
Devam.
I could do this if I wanted to.
Ne yapıyor bu? Şöyle bir yapayım. Arkadaş olayım bununla. Olur mu acaba? Şöyle yapınca arkadaş. Arkadaşlar bununla.
Ay, yanlış yere şey yaptım.
I'm shook.
Hadi be.
I can't believe I have to do this.
Vay arkadaş ya.
Can't believe I have to do this.
Bu Piper.
Leave me alone.
Oo. Piper neler yapıyorsun ya? Lan oradakine sıksana, bana niye sıkıyorsun hep? Bak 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 bak. Dur bir süper gücüm dolsun.
Back on the grind.
Bak bak, arkadaş olmaya çalışıyor. Ben yer miyim bunu? Oo, kaç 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 kaç.
Leave me alone. So much tryharding.
Ya ya. İki kişi sıktı ya bana.
This is so lame.
İşte gel de sinir olma. İki kişinin arasında kalıyorsun. Gel de sinir olma buna var ya.
Back on the grind.
Evet, yine öldü. Mükemmel. Evet arkadaşlar, babam yine videoda aradı maalesef.
This is so lame.
Sürekli videolarda zaten beni biri arıyor. Devam ediyoruz.
Wow, hardcore. Don't look at me.
Whatever. I low-key want to win this game. Whatever. Don't look at me!
Nerede bu ya? Arıyorum sabahtan beri.
You can't make me!
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de arkadaşlar şuna da değinmek istiyorum. Ben bir video kırpma programı buldum. İşte edit olsun, kırpma olsun. Artık videolar kırpmalı bir şekilde gelebilir. Ben normalde bakın şu Mobizen logosuna tıklayıp şu durdurma işaretinin hemen altındaki şeye basıyordum arkadaşlar, düğmeye. Oradan durduruyordum. Ama o biraz zor olduğu için böyle PUBG olsun vesaire olsun biraz zorlanıyordum onları çekerken. Şimdi bu sefer artık zorlanmayacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.